Herkese merhaba, Gazozcu TV, kafam karıştı tabi. Gazozcu Motovlog kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Volta VSM 2024 model motorumuzu inceleme videosu yapacağız. Şimdi nasıl bir inceleme yapabiliriz düşün, <laughs> kafam biraz karıştı. İlk öncelikle anahtarından bahsedelim. Anahtarı yedek anahtarıyla beraber iki adet anahtarı bulunuyor. Şöyle gösterelim. Burada bir adet kontak girişimiz var. Sokunca tabi biraz dikkatli sokalım. Tek döndürüşte açılıyor. Şarj, hız, mesela şimdi gaz veriyorum biraz. 25. Arka fren, ön fren, bu gaz. Burada da bir adet bundan var. Sonra sponsorluk değil tabii ki. Kontağı kapatalım. Onun çantasını <laughs> kelepçeyle bağladım şuradan. Çünkü yani mecburduk. Sepet yok, bir şey yok. Ben de bunu bağladım. Lastiklerimiz daha sıfır. Balatalarımız neydi? Kampana fren diye geçiyor. Süspansiyonlarımız çukura girince çalışıyor. Nasıl bir şeyi varsa çok da anlamadığım bir sıkıntı. Lastikleri havalı lastik. CST yol lastiği diyebilirim yani size. Arkada stop var ama bu şey stop. Reflektör stoplarından. Burada bir adet plakalık mı ne herhalde bir şey var. Çamurluğumuz var. Yani sağlam diyebilirim. Bir adet ayaklığımız var. Motorlu bir lastiğimiz var. Şurada zincir yeri var. Şöyle göstereyim. Arka süspansiyonlarımız mükemmel çalışıyor. Koltuğumuz da rahat bir koltuk. Arkada koltuk eklenebilir. Ondan sonra burada bir adet pedalımız var. Ben pedalı çıkarttım. Buraya zincir takıp çevirebiliyorsunuz şey gibi. Mesela motoru açalım bir. Pedal çevirince böyle lastik hareket ediyor. Kendisi gaz veriyor diyelim yani, bakın. Böyle full şey yapsanız size yardımcı olarak yani elektrikli bisiklet muallemesi görüyorsunuz. Ondan sonra burada bir adet şarj girişimiz var. Yaylı. Burada da bir adet yerimiz var ama net gözüksün. Anahtarlık girişi, anahtarı kaybettiğim için anahtarsız kullanıyorum. Burada bir adet batarya var. 20 kilo. Şurada bir, şurada iki, şurada 3, 4 tane akümüz var. Bunu buradan çıkarıp eve götürüp şarj edebiliyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Şurayı takalım. İsterseniz yolumuza çıkalım.
Evet arkadaşlar, şimdi motorumuza, yani kaskıma taktım kamerayı. Şöyle kamerayı da yana çevirdik. Tabi Onvo skuterumun, Onvo 012X Plus skuterumun inceleme videosunu çekmemişim. Hoppa, tamam, indirdik. Hoppa. Şöyle oturalım. Şöyle kamerayı ayarlayayım ben. Heh. Şimdi yavaştan biraz daha hızlayalım diyelim. Arkada arabamız yok değil mi? Tamam. Şimdi şöyle. İlk öncelikle bir pedalı göstereyim size. Pedalı ben elimle çeviriyorum, bakın. Kendi kendine mükemmel bir hızlanma yapıyor. Gaz verince de tabii hızlanması iyi. Kötü diyemeyim. Evet, bir transit. Kornası da mükemmel. Bize laf etti herhalde. Böyle terbiyesizlerle işimiz yok kardeş. Frenlerimiz kampana fren. Sinyal versene kardeşim. Oo, burada elektrikler gitmiş. Girsek mi? Girelim bakalım. Bir far, yani farın nasıl gösterdiğine bakalım. Yolda hiçbir şey görünmüyor ama. Kamerada da hiçbir şey görünmüyor ki. Evet. Elektrikler gitmiş ya. Yani buranın elektrikleri gitmiş. Evlerin elektrikleri var da. Şeyin elektrikleri gitmiş herhalde. Yavaşça gidelim. Şundan bahsetmiş olayım. Şarjı 4 saatte falan doluyor tahminen. 4 ile 5 saat. Eyvallah. Ben yani bununla saat 4'te binip 8.30'da şey yapmıştım. Yani 8.30'da şarjı bitmişti. Artık gitmiyordu. Öndeki araba havalı olmaya çalışıyor herhalde. Şimdi sizlerle küçük bir yokuş çıkacağım. Geç Merso, geç. Şuradan size yokuşun tahmini yüksekliğini söyleyeyim. Eğim olarak %30 eğime kadar çıkıyor, öyle diyeyim size. Ama şöyle bir şey deneyeceğim. Pedal çevirerek. Allah, pedal çevirince biraz daha iyi çıktı sanki. Fazla da şarjını bitirmek istemiyorum. Uzak bir yere gideceğim.
Ben motoru şahsen çok beğendim. Belki sürerken siz de keyif almışsınızdır. Evet, iki kişi taşıyor. Ha? Evet, iki kişi taşıyor. Ama yokuş yukarı taşımaz motoru, zorlamayın yani boşuna. Ben buna beyin almayı düşünüyorum. Aslında beyin almam aslında. Çünkü yeterince hızlı bana göre. <laughs> Ama beyin alacağım. Hem yokuşları daha torklu bir şekilde çıkmasını sağlamak için, hem de biraz daha hızlı olması için. Çünkü arkadaşlarımda 50 kilometre hızlara çıkan bir scooterlar var. Onlara şey olsun diye, eşit olsun diye alıyorum. Yani ekranda 25 olarak gösteriyor. Ama arabanın ya da scooter'ın ya da motorun göstergesine baktığımızda 35 gösteriyor arkadaşlar. Biraz ince detay, yani kara detay diyeyim. 25'ten fazlasını görmüyor. Yani ekranda öyle bir şey var. 25'ten fazlasını şey yapmıyor, sunmuyor bize. Ama olsun. Yine de güzel yani. Ben beğeniyorum. Benim OMO 12X Plus'ım vardı. Bilenler bilir. Yani eski takipçiler. O scooter'ım 4000 kilometre oldu. Satması zaten bayağı bir zor bir motor. Yani scooter ya motor diyoruz. Bu yüzden fazla da yormuyorum. Uğraşmak da istemiyorum. Yazık günah. Sonra hiç satamayacağım. Satmak yerine gittim takas yaptım adamla. Bu arada şunu da söyleyeyim. İki el bırakmak çok rahat. Bisiklet gibi. Ama dikkat olursanız daha iyi. <laughs> Yani en az size tavsiyem, alıyorsanız bunun 2025'i alın. Yani yeni çıkanları alın kanka. Kanka diyorum ya arkadaşlar. Yeni çıkan modelleri alın. Böyle eski modelleri almayın. Eski modellerle bak kafanızı yormayın boşuna. Yok 2020 modelmiş de, yok o bu modelmiş de, şu modelmiş de. Uğraşmaya gerek yok.